Bir uyarı yapmak istiyorum. 20. Olağan Genel Kurulu'nun anısı olarak burada tabi hediye olmaz. Atatürk kesinlikle bir değer olmaz. Yani kesinlikle bir anıdır. Atatürk'ün her bir posteri, resmi, anısı. Bu anlamda Hazürünü imzaladığımız yerde genel merkezin hazırlamış olduğu bir poster var. Bu arkadaki o delege kartlarının içerisindeki şeyle, kağıtla, burada çekle diyeyim ben, alabilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi yine konuşmalarını yapmak üzere İzmir Şube Başkanımız Erbay Aksoy'u kürsüye davet ediyorum. Buyur başkan.
Sayın Divan, Mali Müşavirler Derneği Birlik Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerim, dernek başkanlarım ve kurul üyelerim, TÜRMOB Genel Başkanım ve kurul üyelerim, oda başkanlarım ve kurul üyelerim, değerli meslektaşlarım, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği İzmir Şubesi adına sevgi ve saygılarımla hepinizi selamlıyorum. Değerli meslektaşlarım, içinden geçmekte olduğumuz zor süreç hepimizin malumu. Ülkece içinde bulunduğumuz ekonomik kriz bir iktidar sürecinin sonucudur. Bizler mesleğimiz gereği piyasanın tam içinde işletmelerle, esnafla iç içe olmaktan dolayı gizli bir krizin uzun zamandan beri var olduğunu, bugün gün yüzüne çıktığını biliyor, zaman zaman da bunu dillendiriyor. Değerli bir mesleği icra ediyoruz. Zor ve stresli bir iş hayatımız var. Buna rağmen mali müşavirler olarak hayatın her alanında var olmaya çalışıyoruz. Toplumun hemen hemen her kesimiyle iletişim içindeyiz. Sahada olmaksa eğer, bugün mali müşavirler olarak sahanın her yerinde biz varız. Sadece vergi alanında değil, sosyal sigortalar, belediyeler, ticaret, sanayi ve esnaf odalarının sağlıklı bilgi ve veriye ulaşmasını en büyük etken mali müşavirler ve onların değerli çalışanlarıdır. Bu sebeple içinde bulunduğumuz ekonomik sorun hem vatandaş olarak hem de icra ettiğimiz meslek olarak bizi yakından ilgilendirmektedir. Bu ülkede ekonomi, hazine ve maliyeyi ilgilendiren her şey meslek olarak bizi de ilgilendirmektedir. Bu sebeple sorunun çözümünde mali müşavirlerinde masada olmak, çözümün tarafı olmak zorunluluğu kaçınılmazdır.
Değerli meslektaşlarım, elbette bizim de kendi içimizde angaryalardan tahsilatlarla çözülmeyi bekleyen sorunlarımız var. Tüm bu sorunları yeri geldiğinde kendi aramızda tartışıp çözüm yolları arıyoruz. Bugünden yarına çözülebilecek sorunlar olmadığının da bilincindeyiz. Kısa vadede çözümler bulabiliriz ancak uzun vadede tek çözümün eğitim olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple İzmir Şubesi olarak meslek eğitiminin derinleştirilmesi, liselerden başlayarak teori ve pratiğin birlikte ve bugünün şartlarına uygun bir şekilde verilmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İzmir Şubesi olarak önümüzdeki dönemlerde mesleki eğitimini de kapsayacak bir çalıştay düzenlemek için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Değerli meslektaşlarım, mesleki eğitimin tek başına yeterli olmadığını, meslek etiğinin de eğitimin büyük bir parçası olduğunu, meslek etiğinin yok olmasının mesleğin onur ve saygınlığında yok olması anlamına geldiğini düşünüyor ve çalışmalarımızı bu doğrultuda sürdürüyoruz. Değerli meslektaşlarım, içinde bulunduğumuz karanlıktan hep birlikte mücadele ederek çıkabileceğimize inancım tamdır. Bu sebeple tüm meslektaşlarımı, başta birliğimiz ve meslek odalarımız olmak üzere derneğimizle birlikte örgütlü mücadeleye davet ediyorum. Bu arada derneğimize desteklerini hiç esirgemeyen İzmir Mali Müşavirler Odası Başkanım Vedat Adak'a da bu arada çok teşekkür ederim. Derneğimizin yeni yönetiminde görev alacak meslektaşlarıma şimdiden başarılı bir dönem diler. Hepinize umut dolu, mutlu, sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Saygı ve sevgiler.